Efendim, El ihsan? O halde ihsan ne? Bütün bunlardan sonra kulun kalbi açılır. Bunların ifası halinde, anında Allah'ın tecellileri senin kalbini süsler, donatır. Kalbinde malayani olan şeyler boşalır. Buna masiva diyoruz. Dünya ile ilgili olanlar boşalıyor. Boşaldıktan sonra orası “Tecelligah-ı Hak” oluyor. Allah'ın tecelli ettiği bir alem. O alemde kim oluyor? Allah oluyor. Allah seni görüyor ama sen onu görmüyorsun. Onun seni gördüğü gibi ibadet ediyorsun. Bu hali yaşamanın adı işte ihsan oluyor. Buraya gelmek için mutlaka bu iki şartı yerine getirmen lazım. İmanı ve de İslam'ı. İman şartlarını ve İslam'ın şartlarını. Eğer bu iki şartı aşarsan ihsana da erişemezsin. Bu ne demektir? İhsan sahibi olabilmek için İslam'ın şartlarını harfiyen amelde uygulaman, tabi bunlar mükellef olduğun kadarıyla, mal ile yapılan ibadetler var. Yoksa Allah seni ondan sorumlu tutmuyor. Mesela zekattı, hacdı. Bunlar mal ile yapılan, hem beden hem malla yapılan ibadetlerdir. Bunun dışında sizin efendim iktidarınız nispetinde yapabildiklerinizi terk ediyorsanız ihsandan bahsetmen bence yalancılıktır. Nereden bunu çıkardın diyeceksiniz. لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ ayetinden. Yapmadığınız şeyleri niye konuşuyorsunuz? Senin yaptığın o zaman bugünkü yapılan propagandaya benziyor. Propagandistlerin yaptığı propagandaya benziyor. Bu propaganda işi değil. Allah'ı görür gibi kulunda ibadet yapması. Haline kul ne yapmış oluyor? Erişmiş oluyor, kavuşmuş oluyor. Zaten bizim vazifemiz de mümin olarak, buraya gelmişken hatırıma geldi, onu ifade edeyim. Bütün bu hallerde ihsan haline geçerken Müslümanın Allah'ın denemelerinden, imtihanlarından geçer. Nedir bu imtihanlar? Çiledir, meşakkattir, genişliktir, zenginliktir, rahatlıktır, darlıktır, fakirliktir. Bunlar kulun inişli çıkışlı denendiği yerlerdir.
Kader cümlesinden kabul edilir. Ama bu efendim zikzaklarla Allah kulunu dener. İhsan mertebesini tam yakalayabilmek ve o hal ile hallenmek için. Çünkü bunun sonunda raziyeten marziye var. Yani Allah'tan razı olman var. Sen Allah'tan razı olursan o da ne olur? Senden razı olur. Evvela rıza makamı kuldan. Yani Allah'la kavga edemezsin. Verdiği her şeye razı olacaksın. Az evvel bu saydığım işte halleri Allah sana veriyor. Deniyor seni, bakalım bu kulum ben iman ettim diyor. İbadet ediyorum diyor. Tamam, doğru, ibadet de yapıyorsun. Güzel ama bir de sana sıkıntı verecek. Bu mülkün sahibinin verdiği sıkıntıya ne derece mütehammil olacaksın? İstemiyorum, niye bunu verdi? İsyan etmen, işte Allah'ı görür gibi ibadet ediyorum lafta demiş olsan da demek ki onunla hala barışmadın sen. Bugün devlet millet barışması var ya, bir de bu nereden başlıyor? Allah'la barışmadan başlıyor. Allah'la kul barışırsa o herkesle barışır. Bugün bizim sıkıntımız kulun Allah'tan şikayetçi olması. Şimdi tabii var da yalnız şurada ben bir hususu beyan edeyim, unutursam yine hatırlatırsınız. Bu arkadaşlarım o zaman şu noktayı bilmiyorlar. Elbette Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Allah mutlak gücün, mutlak hakikatın, mutlak mutluluğun, huzurun kendisidir, zatıdır bu. Şimdi ihtiyacı olan biziz. Allah samettir. Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Ama ihtiyacı olan biz. Sen huzura muhtaçsın, sen kuvvete muhtaçsın, sen kudrete muhtaçsın. Biz şimdi ona varmamız için işin kuralı bu yani. Yapmadan ona gidemezsin. Yani sen eğer Rabbinle beraber olamazsan, ondan razı olmazsan, kim ne derse desin, dıştan ne kadar şatafatlı ve şanlı görünürsen görün, senin için boş, koftur. Kim ne derse desin. O mutluluk sende yok. Niye? Ondan razı değilsin. Sen bir defa seni yaradanla barışmadın ki hep ona ters döndün. Sen çok yanlış yerlerde mutluluğu, huzuru, saadeti aradın ve de bulamadın, bulamazsın. İzah edebildim mi? Şimdi burada işte ona varmanın da, onunla beraber olmanın da, huzurlu olmanın da bir tek yolu var. Kestirme bir yolu var. Allah'ı zikirdir. Nereden bunu biliyorsun? Bir gün Hazreti Ali Efendimiz Fahri Alem Efendimiz'e geliyor. Ya Resulallah, bana öyle bir yol tarif edeceksin ki bu yol kestirme olacak. Direkt Allah'a vasıl edecek. Öyle dallı budaklı olmasın.
O zaman Hazreti Fahri Alem Efendimiz, Peygamber Aleyhisselam Efendimiz, Hazreti Ali Efendimiz'e kelime-i tevhidi telkin ediyor. La ilahe illallah. Onun için de bakın, tevhid o kadar büyük bir sevaba maliktir ki Kâle Resulullah men kâle la ilahe illallah muhlisen dehalel cennet. Kim ihlas ve samimiyetle la ilahe illallah derse cennetliktir. İhlas ile söylemek, onunla beraber olmaktır. Allah'la beraber insanın olması halidir bu hal. Allah hepimize nasip eylesin. Sonra bakınız, o kadar büyük bir ibadet bu ki hadis-i şerifte Aleyhisselam Efendimiz ben size öyle bir ibadetten bahsedeyim ki diyor, o sizin cihad etmenizden, harp etmenizden daha eftal olsun. Servetinizi vermenizden, tasadduk etmenizden daha eftal olsun. Daha faziletli olsun. Ya Resulallah söyle. La ilahe illallah cümlesine devam etmenizdir, söylemenizdir buyuruyor. O kadar büyük sevabı vardır. Bu konuda tabii çok hadis-i şerif var. Yine Allah'ın 99 güzel ismi var. Kim onları anar zikrederse onlar cennetliktir. Bir başka hadis-i şerif. Hülasa bu kestirme yol budur diyebiliriz.